Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bim Marketlerinin altı Ekim Cuma katalog, kataloğunu inceleyeceğiz. Ee, videoya başlamadan abone olursanız ve like atarsanız çok mutlu olurum. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk ürünümüz elli inç U H D Smart Televizyon, fiyatı on yedi bin lira. H P markasının notebook'u fiyatı on bir bin altı yüz lira. U S B şarjlı masa lambası fiyatı yüz otuz lira. Elektronik yazı tahtası fiyatı yüz altmış lira. Casper markasının Via X otuz telefonu fiyatı yedi bin dokuz yüz lira. Akıllı bileklik yüz seksen lira. T W S kulaklık fiyatı iki yüz elli lira. Yine T W S kulaklık fiyatı iki yüz lira. on bin miliamper güce sahip Powerbank Xiaomi markasının fiyatı beş yüz lira. Kablolu kulak içi kulaklık fiyatı elli lira. Çoklayıcı çevirici fiyatı iki yüz otuz lira. Tablet telefon tutucu fiyatı kırk lira. Işıklı selfie çubuğu fiyatı doksan dokuz lira. Araç şarjı fiyatı elli beş lira. Mıknatıslı araç içi telefon tutucu fiyatı doksan dokuz lira. Type-C dönüştürücü fiyatı altmış dokuz lira. Beyaz cam ankastre seti, içerisinde davlumbaz, fırın ve ankastre ocak mevcut, fiyatı altı bin lira. Premium ütü masası fiyatı dokuz yüz lira. Ütü masası kılıfı fiyatı kırk iki buçuk lira. Tezgah altı buzdolabı fiyatı üç bin üç yüz lira. Alüminyum kurutmalık fiyatı beş yüz lira. Blender seti beş yüz elli lira. Kilitli saklama kabı otuz beş lira. Kilitli saklama kabı otuz altı buçuk lira. Yine daha büyük bir versiyonu kırk dört buçuk lira. Daha da büyük bir versiyonu altmış beş lira. İkili Tokyo ka-, kase seti fiyatı otuz dört buçuk lira. Timeless çay bardağı Paşabahçe'nin fi-, altılı bu arada fiyatı yüz yirmi lira. Ayaklı gold cimli kase fiyatı seksen dokuz lira. Pirinç süzgeci on dört buçuk lira. Süzgeç otuz altı buçuk lira. Kapaklı tencere yetmiş beş lira. Saklama kabı yedili altmış beş lira. Bıçak bileyici fiyatı yüz otuz dokuz lira. Kulplu fırın kabı iki yüz yirmi lira. Çift kişilik nevresim takımı fiyatı altı yüz lira. Çift kişilik velur yatak örtüsü seti fiyatı beş yüz doksan lira. Dekoratif lambader fiyatı beş yüz lira.
Viskonlu çift kişilik yatak örtüsü seti fiyatı üç yüz doksan lira. Kapitoneli yatak alizi çift kişilik fiyatı yüz altmış lira. Yine tek kişilik versiyonu yüz yirmi lira. Kapitoneli yastık doksan dokuz lira. Yastık alizi ikili fiyatı yetmiş dokuz lira. Lüks postalı fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. Koltuk örtüsü yüz kırk dokuz lira. Örme masa örtüsü fiyatı elli dokuz lira. Fantazi masa örtüsü fiyatı altmış dokuz lira. Lüks peluş banyo paspas seti fiyatı yüz doksan beş lira. Süet fon perde fiyatı iki yüz altmış dokuz lira. Tül perde seksen dokuz lira. U F O saksı iki litre hacme sahip otuz dokuz buçuk lira. beş litre hacme sahip olanı ise yetmiş dokuz lira. sıfır virgül yetmiş litre hacme sahip olanı on dokuz buçuk lira. Altın file rölfeli kırk sekiz parça yemek takımı iki bin iki yüz kırk dokuz lira. Rölyefli porselen fincan takımı fiyatı yüz doksan beş lira. Gold rimli su bardağı fiyatı doksan dokuz lira. Gold rimli ayaklı meşrubat bardağı üçlü fiyatı yüz otuz dokuz lira. otuz parça çatal kaşık bıçak takımı fiyatı bin yüz yetmiş dokuz lira. Soğan bıçağı iki yüz yirmi dokuz lira. Şef bıçağı yüz yetmiş beş lira. Soyacak altmış dokuz lira. Çelik karnıyarık tenceresi fiyatı dört yüz yetmiş dokuz lira. Çelik derin tencere fiyatı beş yüz lira. Döküm baton kek kalıbı fiyatı yüz doksan dokuz lira. Çelik çaydanlık fiyatı altı yüz lira. Ezme tava fiyatı yirmi altı, iki yüz otuz dokuz lira. Ezme derin tencere üç yüz yetmiş dokuz lira. Konuşan defne bebek fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira. Sevimli hayvan arkadaşları Barbie'nin fiyatı iki yüz kırk yedi buçuk lira. Üçlü dondurma tatlı kasesi yetmiş beş lira. Ayaklı meyvelik iki yüz dokuz lira. Peçetelik yirmi dokuz buçuk lira. Şekerlik altmış dokuz lira. altı artı bir pasta servis seti iki yüz doksan beş lira. Şekerlik lokumluk elli beş lira.
Kurabiyelik yetmiş dokuz lira. altı artı bir sürahi seti iki yüz otuz lira. Altılı meşrubat bardağı yüz otuz dokuz lira. Üçlü latte kupası yetmiş beş lira. Üçlü ayaklı tatlı kasesi altmış beş lira. Altılı çerezlik yüz yirmi dokuz lira. Altılı espresso fincanı yetmiş dokuz lira. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanala abone olun lütfen. Teşekkürler, iyi günler.